Mustafa'nın katliamı ile biten sezon finalinde kimler öldü, kimler hayatta kalacak? Son sahnenin devamında neler yaşanacak? Bu konuda çok kritik detaylar ve bomba gelişmeler var. Dördüncü sezonda bizleri neler bekliyor? Yeni sezonda yaşanacak büyük sürprizler ve şok olaylar daha şimdiden herkesi heyecanlandıracak. Hepsinden teker teker bahsedeceğiz. Videomuzun her sahnesini dikkatle dinleyelim. Adeta oyunculuk şovu yapan Mustafa, Ünal'ların köşkünde cinnet geçirerek yas temizliği yaptı. Katliam gecesinin asıl sebebi Mustafa'nın Işıl ve Koray'ın konuşmalarını ve Pembe'yi öldürenin onlar olduğunu duymasıydı. Elbette Mustafa'nın biraz daha sakin kalıp ince bir planla bunu herkesin öğrenmesini sağlamasını isterdik. Fakat hassas bir psikolojiye sahip olan Mustafa kendini tutamadı ve mermiler havada uçuştu. Öncelikle bu sahnenin Mustafa'nın hayali olmadığını, gerçek olduğunu söyleyelim. Peki bu sahnenin devamında neler olacak? Bu konuda yaşananları ve karakterlere ne olacağını teker teker ele alacağız. Her sezon bir karakterin balkondan düştüğü dizide bu defa balkondan düşen isim Nilay oldu. Mustafa Nilay'dan o kadar bıkmış ki onu yerde hareketsiz gördüğü halde umursamadı. Görkem'in yangın faciasından bile sağ salim kurtulan Nilay buradan da hafif yaralı olarak kurtulacak. Mustafa mermi yağmuruna başlamadan önce olay yerinden kaçanlar oldu. Bunlar arasında mutlaka polisi ve ambulansı arayanlar olacaktır. Kıvılcım ise yaşananları görünce hamileliğin etkisiyle iyice fenalaştı. Yeni sezonda muhtemelen erken doğum yaptığını göreceğiz. Ömer'le birlikte bebeklerini bir süre kuvözde gözlem altında takip edecekler. Sonrasında ise bebeklerinin sağlıkla kavuşmaları bekleniyor. Akıbeti merak edilen bir diğer karakterimiz Fatih ise Mustafa'yı zapt etmek isterken yanlışlıkla vuruldu ve yere yığıldı. Önceki videomuzda Fatih karakterinin dördüncü sezonda yoluna tam gaz devam edeceğinden bahsetmiştik. Bu sahnede de ambulansın gelmesiyle Fatih hastaneye kaldırılır ve durumu hafif yaralı bir şekilde atlatarak iyileşir. Şimdi gelelim Işıl, Abdullah, Mustafa ve diğerlerine ne olacağına. Diziye veda edenlerden biri Koray oldu. Mustafa Koray'ı tam alnından vurarak bir bakıma annesinin intikamını aldı. Işıl ise karnından vurularak Abdullah'ın kucağında gözlerini kapadı. Eğer yeni bir değişiklik olmazsa Işıl karakteri dördüncü sezonda da diziye devam edecek. Çünkü zaten ölümcül bir noktadan vurulmadı. Kendine geldikten sonra planlarına son hız devam edecek. Bu konuda çok kritik bir detay var. Koray'ın ölmesi Işıl'ın işine gelecek. Yani Mustafa bir bakıma Işıl'ı Koray tehlikesinden kurtardı. Artık ortada Pembe'yi öldüren ve Işıl'a baskı yapan bir Koray yok. Bu dakikadan sonra Mustafa bunu planlayan kişinin Işıl olduğunu söylese bile kimse Mustafa'ya inanmayacaktır. Kısacası yeni sezonda diziye devam edecek olan Işıl kaldığı yerden hayatını sürdürecek. Peki Mustafa'nın Abdullah'a silah doğrulttuğu son sahnenin devamında neler olacak? Bu sahnede silah sesi duyuldu. Abdullah karakteri ölmeyecek. Yeni sezonda da serüvenine devam edecek. Aynı şekilde babasını vurmaktan vazgeçen Mustafa'nın hikayesi de muhtemelen akıl hastanesinde devam edecek.
Ayrıca polis Mustafa'yı alacak ancak kimsenin Mustafa'dan şikayetçi olması beklenmiyor. Koray'ı öldürmesini ise akli dengesine bağlayarak akıl hastanesine sevk ederler. Son sahnedeki silah sesi ise ya boşluğa sıkıldı ya da polislerin gelmesiyle havaya açılan uyarı ateşiydi. Kısacası Koray hariç başka hiç kimse ölmeyecek. Tüm bu karakterler dördüncü sezonda da hikayelerine devam edecek. Peki dördüncü sezonda bizleri başka hangi sürprizler bekliyor? Mustafa'nın söylediklerine inanabilecek tek kişi Nursema olur. Onun dışında artık kimse Mustafa'ya inanmaz. Yeni sezonda Mustafa tüm gerçekleri Nursema'ya anlatırsa Nursema bu işin peşine düşmeye devam eder. Işıl ise kendine geldikten sonra suçunu gizlemeye devam edecek. Zaten Koray'dan da kurtuldu, yeni planlarını hayata geçirecek. Firaz'la barışan Nursema köşkten gitti. Mustafa akıl hastanesine yatırılır. Nilay iyileştikten sonra kendisine alınan yeni evine geçer. Geriye ise sadece Doğa ve Fatih kalır köşkte. Işıl'ın sıradaki ilk işi Doğa ve Fatih'i de postalamak olacak. Nilay'a ev alındıktan sonra huzursuzluk çıkaran Doğa, Işıl'ın hamlesiyle Fatih'le birlikte yeniden evlerine geçebilirler. Böylece koca köşkte Işıl ve Abdullah baş başa kalır. Ancak yeni sezonun ilk bölümlerinde Abdullah yavaş yavaş Işıl'dan şüphelenmeye ve gıcık olmaya başlar. Bunların yanı sıra Nursema ve Firaz barıştı ancak Asude'nin Nursema'yı kesinlikle istememesi dördüncü sezondaki gerilim dolu senaryoların sinyali oldu. Asude altını çizerek bu evliliği şimdi düzelse bile ileride bozulacağını, Nursema ve Firaz'ın birlikte yapamayacağını söyledi. Bu konuda sürpriz senaryolar bizleri bekliyor olacak. Ayrıca beklediğimiz gibi Asude abisi Ayhan'la konuştu ve ilk defa Kral Ayhan'ı görmüş olduk. Verdiği ilk izlenim ise kardeşi Asude'ye çok düşkün ve onun için her şeyi yapabilecek gözü kara birine benziyor. Yeni sezonda Kral Ayhan'ın gelişiyle hem şirkette hem de dizide tüm dengeler değişecek. Son olarak sezon finalinin reytinglerine baktığımızda her zaman olduğu gibi üç kategoride de açık ara zirvede olduğunu görüyoruz. Yeni sezon Eylül'de başlayacak ancak bu süreçte önümüzdeki günlerde dördüncü sezonla ilgili yeni videolarımız gelmeye devam edecek. Peki sizler sezon finali ile ilgili neler düşünüyorsunuz? Sizce dördüncü sezonda neler olmalı? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda mutlaka belirtin. Videoları ve yeni gelişmeleri kaçırmamak, anında haberdar olmak için kanala abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.